Yavuz Bey, sarı kantaron seti kullanıyorum. Kaygı, duygu bozukluğu, kaygı, duygu bozukluğu çok faydalı. Ayrıca vücudu toksinlerden temizliyor. Yani depresyon, kaygı, üzüntü, strese karşı iyi geliyor. Bir de vücudu toksik maddelerden temizliyor. Çok faydasını gördüm demiş Yavuz Bey. Teşekkürler. Enes Bey, Enes İnce, ben de obsesif bozukluk vardı. Psikolojik olarak yardım alıyordum. İki aydır sarı kantaron seti kullanıyorum. Çok şükür obsesiflerim azaldı. Etrafımdakiler sende değişiklik var diyorlar. Ben de kullanmaya devam edeceğim. Obsesif psikolojik ağır sorunları varmış. Çevresindekiler, oh sende çok değişiklik var maşallah. İyisin demişler. Banu Sarıtaş, ülseratif kolit hastası olan oğlum sarı kantaron kullandıktan sonra stres seviyem en aza indi, adeta ruhum dinlendi diyor. Stresi en aza inmiş, adeta ruhu dinlenmiş. Sarı kantaron setiyle. Ülseratif kolit nedir? Kalın bağırsağın kör bağırsaktan anüse kadar olan yere kalın bağırsak denir. Kalın bağırsak genellikle ülseratif kolit bağırsağın son kısmında, zigmut denen inen kolonda ve rektum bağırsağın son kısmında olur. İltihap olur, sonra yara olabilir. Şimdi ülseratif kolit nedeniyle çok stresli olan beyefendi, çünkü yediği içtiği sindirmiyor, yara kanayabiliyor. Bazen yaramayan gıdalar kanamalara sebep oluyor. Ve anında tuvalete gitme ihtiyacı doğuyor. Çok sosyal hayatı bitiyor, çalışamıyor falan filan. Öyle çok ağır vakaları tedavi ettik hamdolsun.